Dediğin gibi ben onaylamam lazım. Açayım mı? Açma bence. Açtım. Bir şey olmadı. Neyse. Ay ben günlüğüne mi bir şeyler yazmak istiyorum. Hadi bir açın. Günlüğümün anahtarı nerede? Heh, buldum. İşte tamam. Ben de baksaydım seninle alakalı değil çekeceğim, merak etme. Gel biraz terasa mı çıkalım, ne yapalım, benim canım çok sıkılıyor. Bugün benim okulum vardı. Hemen gidelim. Hı? Evet, aşağıda indi. Annem yemek hazırlamamış. Heh, şunu şöyle yapıştıralım. Yemek hazırlar bana gelince annem. Anneciğim babacığım görüşürüz. Şöyle bir şeyimi de alayım. Tamam. Emin misin? Niye okul yoksa bakın vardır. Tikicim vardır. Kesin vardır şöyle. İlgi cebinden böyle bir bakalım. Hiç kimse yok. Evet gidelim. Bugün okul yok. Hiç kimse gelmemişti ki. Aa, ben yanlış hata yaptım. Gel. Kesin ama kesin bir şey vardır. Hop. Tiki diğerlerini bulmam lazım. Dönüşmem lazım çünkü diğerlerini bulamıyorum. Hadi. Evet, kedicik nerede acaba? Burada yoklar. Bir saniye. Heh. Benden doğru hemen. Koş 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 koş. Neredeler bunlar? Koşup da bakmam lazım.
Ay bulamıyorum bunları. Hiçbir yerde yoklar. Saldıracak doğan şeyde değilim. Ama şanslı tılsımımı kullanmam lazım. Sürekli aynı yerde dolaşıp duruyorum. Hiçbir yerdeler. Hiçbir yerde yoklar. Hop. Hop. Ah. Yok yine aynı yer. Bu taraflar burada aynı yer. Orada bir yer var. Hani gitmem lazım. Aha! Çoğu kişi burada hemen. Hemen ama hemen gitmem lazım. Benekler gitsin. Tekrardan hoş geldin Tiki. Çünkü arkadaşlarımı buldum bugün okul tatil galiba. Ben sana demiştim. Özür dilerim Tiki, hadi gel koşalım hemen. Oo, siz burada ne yapıyorsunuz? Kara kedi. Her neyse. Burada sorun işler yok galiba. <gasps> Süper kötü mü Tiki? Dönüşmemiz lazım, bunu biliyorsun. Koşalım. Burası iyi bir yer. Evet dönüştüm. İşte en lazım olacak iş budur. Şans tılsımı ya. Her neyse. Nerede şimdi kara kediyi bulmam lazım. Dönüşmüş olmalı. Hı. Neredeyse süper kötüyle yani dövüşemiyorum. Hey. Benden foto bile istemedi. Bugün neden oluyor? Birisi bana açıklayabilir mi? Açıklayamaz. Evet. Biliyorum. Hayır. Önce şunları dönüşmem lazım. Uğur Böceği süper kötüyle dövüşmüştü ve şanslı tılsımını çağırmıştı. Ay yeter. Şanslı tılsımını çağırma vakti geldi. Şanslı tılsım.
Aa, bir müzik mi? Ben bunu ne yapacağım ki? Düşünemiyorum. Şunun müziğini durdursak iyi olacak. Evet. Ne yapabilirim? Resmen kendimle savaşıyorum. Uğur Böceği bir şeyler bulmuş. İşte buldum. Ay hop. Çözümü kesinlikle buldum. Kara kediye ihtiyacım var. Kara kedi. Kara kediyle sırrını paylaşmıştım. Biliyorum çok saçma gelir senin oğlu durdurmayacağım. Savaşacağım. Kara kedi sopanı ver. Kötüyü yenmiştir. Oh be, çak bakalım. Hadi ben kaçar. Bye kara kedi. Nerede dönüşeyim? Koş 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 koş. Tiki benekler dışarı. Tekrardan hoş geldin Tiki. Hoş bulduk Merinet. Hadi gel azıcık şeylerle oynayalım. Koş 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 koş. Hop. Uy. Evime uğramam lazım. Tiki dönüşmem lazım. Evime uğramam lazım çünkü. Hadi. İşte dönüştüm. Hemen buraya çıktım da bitti zaten evime. Döneceğim. Ay ay ay, ay takıldım takıldım. Evet, çatısından çıkalım. Tamam. Benekler dışarı. Evet, mükemmel. Şimdi aşağı inebilirim. Ay bugün yorgunum. Gerçekten yorgundum. Burada biraz ya da kapat. Ecrin'in gidecek hediyelerinden biri. Tamam. Hadi geldik ki. Biraz dikiş yapalım.
Evet. Kesinlikle bu benim biraz içimi rahatlatmış olabilir. Hop. Ah, ne güzel bir gündü. Yeni takımı kendime yeni bir tasarım yapmak istiyorum. Çünkü Ecrin'a güzel bir şapka tasarlasam elbise olmaz. İşte şapka. Tüyü ne renk yapacağımı zaten buldum. Hemen burada dikişe başlayabilirim. İşte ördüm. Tamam. Evet. Şimdi mükemmel oldu. Şimdi uyuyabilirim Tiki. Çok yorgun bir gün oldu. Bir gün sonra. Kızım uyan, okula geç kalacaksın. Tamam anne. Kalkıyorum. Ay, ikinci günüm oldu resmen. İlk defa güzel yani. Güzel bir gün geçirmekten benim hayatımdan biri olabilir. Geldim anne. Sen yazmışsın bana. Evet yazdım anne. Yaptın mı? Okulda yersin olmaz mı? Şu an bir çay içeyim. Gerçekten biraz içimi rahatlatır. Ah, teşekkürler anne. Fırından bir şey al. Poğaça falan yersin yolda, tamam. Ay, Tiki gerçekten gelir misin Tiki? Geldim Minnet. Hangisinden alsam? Makarondan varmış. Hem babacığım bir poğaça alalım. Tabii kızım, alabilirsin. 2 dakikada biter zaten. Çok açım çünkü. Ya, bu karnımı doyurdu. Tiki neden akşam? Tamam, şimdi uyuyabilirim. Galiba rüya gördüm. <laughs> Gerçekten güzel bir gün. Gerçekten. Kızım hadi uyu. Kızım uyan, okul var. Tamam anne, uyanıyorum. Ay, ikinci günüm oldu yoksa rüya mı gördüm? Evet, her zamandaki rüyalarındır o. Haklısın ki. Hadi aşağı inelim.
Aa Alya. Hey kızım, senin için bekliyorum burada. Alya gerçekten geldin, iyi oldu. Bu biraz benim içimi rahatlattı. Senin ne işin var? İzin aldım annemden. Buraya geldim. Yatıyor yatağına. Hey, bu çok yumuşakmış. Dikkatli ol, çok yumuşaktır anneciğim. Alya yat orada. Okula geç kalırsın, haberin olsun. Anneciğim. Kahve içebiliyor muyum? Tabii ki de o senin karnını doyurur galiba. Ben de bilmiyorum. Tamam anneciğim. Bayağı fazla da olsa. Fırından bir şey al kızım. Aç gitme. Tamam anne. Ekmek falan alalım mı ki? Aa, özür dilerim. Neyse. Ay çok güzel bir gün. De galiba akşam. Arkadaşlar kanalıma abone oldunuz mu? Olduysanız çok teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Abone olun. Hey, videoyu sonlandırma Zeynep. Ama maalesef sonlandırmam lazım. Bir tık daha çünkü süper kötü var. Onu yenmeden olmaz. Dönüş, dönüş. Gizli bir yerde dönüşmem lazım. Aha, işte burası olur.